Türkiye'nin ilk ve tek NOx sensör üreticisi MCT Teknik, Yıldızların İzinde programını sunar.
Bismillahirrahmanirrahim. Bugün Mekke'den, Medine'den önce Yemen'e uğrayacağız. Yemen'in Devs kabilesinden Ümmü Şerik'e misafir olacağız. Ümmü Şerik'in Yemen'den Mekke'ye, Mekke'den Medine'ye ama her daim Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a olan muhabbeti içerisinde onun hayatına bir adım atmaya çalışacağız. Ümmü Şerik, hepimizin bildiği üzere Şerik isminde bir oğlu var ve onun annesi lakabıyla anılacak. Peki yıldızların izinde olmasını sağlayan, onu bize bir yıldız gibi gösterecek olan özelliği ne derseniz, Ümmü Şerik'in Efendimiz'e olan muhabbeti. Yemen'den Devs kabilesinden bir hanımefendi. Eşinin Müslüman oluşuyla birlikte kendisi de İslam'la şerefleniyor ve ardından bir an dahi İslam'ın içerisinden uzaklaşmadan her daim İslam'ı seven, Müslümanı seven, tevhidi seven, hakikatin peşinde olan bir hanımefendi bizleri bekliyor. Ümmü Şerik'in Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la yolunun kesişme hikayesine dönüp hep birlikte bakalım. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam tebliğini asla tek bir metodla yapmıyordu. Sadece Mekke'nin sokaklarında, sadece Kabe'nin etrafında anlatmıyordu tevhidin hakikatini. Bazen panayırlarda, bazen bir sokak başında, kimi nerede nasıl görür ise Allah Azze ve Celle'ye olan imanı, kendisinin Resullüğüne olan hakikatini her yerde aktarmaya gayret gösteriyordu. İşte bunlardan bir tanesi de Ukaz Panayırı'nda Tufeyl bin Amir'in Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı dinlemesiyle gerçekleşecekti. Kabilesine dönen Tufeyl, Aleyhisselatü Vesselam'ın tevhidini, nübüvvetini anlatacak ve o kabilenin en ileri gelenlerinden hitabeti kuvvetli, söz gücü kuvvetli ve muteber bir insan olan Ümmü Şerik validemiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın tevhidiyle, davetiyle böyle karşılaşacaktı. İman onun içerisinde nur olacak ve eşiyle birlikte İslam'la şereflenecekti. İslam'a giren eşinin arkasından Ümmü Şerik validemiz kabilesinin içerisinde kapı kapı gezerek kendi hemcinslerine İslam'ı anlatacak ve bu anlamda belki bu dönemin vaizi, bu dönemin hatibi, bu dönemin tebliğ anlamında meslektaşımız olacaktı. Ümmü Şerik validemizi bu kadar tarihte iz bırakacak bir hale getiren olaylardan bir tanesi de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a olan muhabbetidir. Mekke'ye kendi başına yola çıkmakta zorlanacağı için Yahudi bir komşusundan yardım isteyecekti. O yolları birlikte aşabilmek namına farklı bir dinden bir aileyle yol arkadaşlığı yapacaktı.
Verilen şart belliydi. Dediler ki yanına bir su dahi alma, bütün ihtiyacını biz karşılayacağız senin. Yolun yarısına gelindiğinde, yemek ve su ihtiyacı için mola verildiğinde ailenin Yahudi reisi eğer dinini değiştirirsen sana su veririz diyecek ve Ümmü Şerik'in daha peygamberiyle yüz yüze gelemediği fakat kendisiyle şereflendiği İslam'ın ilk imtihanı çölün ortasında onu bulacaktı. Bir damla su, bir tutam iman, yolun sonu Mekke, kavuşacağı kişi aleyhissalatü vesselam. Sadece su istiyorum dediğinde ballı ekmek vererek onu güneşin alnında bırakan, yol arkadaşı diye ortaya çıkan fakat her anında ona İslam mı biz mi diye sordurtacak bir imtihanın tam da ortasında kalmıştı. Bir kenara çekildi ve uykuya daldı. Ümmü Şerik rivayetlerde uykusunda gökten kendisine bir kova indirildiğini, göğsünün tam ortasında bir soğukluk hissettiğini, ilk önce damla damla verildiğini, ardından o suyu kana kana içtiğini, kendine geldiğinde ve uyandığında hiçbir su ihtiyacı kalmadığını bize aktaracaktı. Gerçekte olmuş mudur böyle bir olay? Rivayetler bize her daim sıhhat açısından en doğruyu aktarır mı? Orada değildik, belki bilemiyoruz. Fakat bugüne, bugünün aklına, bugünün kalbine, bugünün kulağına ulaştı ise bu kıssa, Ümmü Şerik'in bir damla suya, hayata, cana asla İslam'ı değişmediğini, rüyasında ne ile içirilsin, ne ile doyurulursa doyurulsun, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a olan muhabbeti ve ona kavuşma duygusunun asla hiçbir şeye tercih edilemeyeceğini biz onun güzel imanında gördük. Komşularını geride bıraktı, bir damla suyu geride bıraktı, rüyasını, hakikati, muhabbetini sırtlandı ve Mekke'ye tek başına devam etti. Mekke'ye geldikten sonra hayatı bugünün tabiriyle güllük gülistanlık geçti diyemeyeceğiz. Medine hayatı çok güzel geçti diyemeyeceğiz. Ama onu tarihte Ümmü Şerik diye bize ifade edip bu kadar altı çizilecek bir isim olarak karşımıza çıkaran hakikat, Efendimizin evinin dibinde bir ev tutmasıdır. Ona ulaşamıyor isem, onun evinde müminlerin annesi olamıyor isem, onun nikahı adı altında bir hayat yaşayamıyor isem, ona gelen bana da gelsin, ona gelen benim evimde de yesin, ona gelen benim evimde de kalsın diye bir anlamda Aleyhisselatü Vesselam'ın mescidinin dibinde bir misafirhane gibi ömrünü geçirmiştir. Biz Ümmü Şerik'le birlikte Sürgün edilmesine rağmen tevhidden vazgeçmemeyi öğreneceğiz. Biz Ümmü Şerik'le birlikte bir kabileyle başımızı belaya sokmayalım, o zaman onu şehrimizden tecrid edelim diyen koca koca adamların bir kadının imanına yenildiğini göreceğiz. Biz Ümmü Şerik'le birlikte bir şehirden kovulsanız da İslam'dan çıkmamayı, Müslüman ahlakından ayrılmamayı, ne olursa olsun Yemen'den çıksanız da Mekke'ye, Medine'ye dönebilmeyi öğreneceğiz. Hadi öğrendiklerimizi bugün hayatımızda bir davranışa dökelim, olur mu? Her zamanki gibi. Hadi Ümmü Şerik olalım bugün. Allah'a emanet olun.
Türkiye'nin ilk ve tek NOx sensör üreticisi MCT Teknik, Yıldızların İzinde programını sundu.